İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar. Ee, oyun terapisiyle ilgili. Şimdi oyun terapisiyle ilgili neler anlatacağım? Onu hani bir başlıklarını söyleyeyim kısacası. Şöyle bir şey var. Ee, oyun terapisi nedir? Yani oyun terapisinin tarihçesi, neden oyun terapisi gibi bir durum ortaya çıkmış? Yani neden böyle bir terapi ortaya çıkmış? Onun dışında e, oyun odası özellikleri, oyun odası materyalleri, oyun odasında olması gerekenler. Hani bunlar da önemli yani. Evet, oyun terapisi nedir arkadaşlar? İlk olarak e, bununla başlamak istiyorum. Şimdi ben ara ara notlarıma bakacağım. E, yani arkadaşlar şöyle bir şey var. E, yetişkinler duygularını ve düşüncelerini, yani kendilerinde veyahut çevrelerinde bir problem olduğu zaman bunu e, çok rahat bir şekilde duygularıyla, düşünceleriyle ifade edebiliyorlar. Ama çocuklarda böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Çocuklar duygularını ve düşüncelerini rahat bir şekilde ifade edemeyebilirler. Bu noktada oyun terapisi devreye giriyor. Yani çocuklarla bir çalışma alanı olması gerekiyor. Bu çalışma alanı da oyun terapisi. Ve e, günümüzde daha yaygın olarak kullanılmakta. Yani hatta çocuklarla çalışırken çok yaygın olarak kullanılan bir yöntem. Çünkü oyuncak e, ve oyun çocuğun gelişim dönemi için zaten vazgeçilmez ve olmazsa olmaz bir unsur biliyorsunuz. Hani içimizde anneler vardır, daha iyi gözlem yapmışlardır bu süreçte. Ama hani oyuncak çocukların dili gibi düşünebiliriz. Çocukların kelimeleri gibi düşünebiliriz aslında. Çünkü e, bazen hani onlar duygularını e, yani sorduğumuzda cevap vermek istemezler örneğin, hani ne oldu veya niçin ağlıyorsun diye sorduğumuzda, ama bir bakarız oyuncaklarla oynamaya başladıklarında yani onun oyuncaklara karşı duruşundan, onu oynama şeklinden veya hangi oyuncakları eline alıyor, neyi kullanıyor, bunlardan çocuğun duygusuyla ilgili bilgi sahibi olabiliriz. Tabii ki bunu hani oyun terapisi eğitimini alanlar e, yapabilir. Yani çünkü normal bir şey, yani normal bir anne baba veyahut hani normal bir insan bunu yapamayabilir, anlayamayabilir. Çünkü oyuncaklarla ve terapiyle ilgili bilgilerin olması gerekiyor. Evet, e, buradan başlayarak oyun terapisi arkadaşlar üç ve on iki yaş arasındaki e, çocuklarla e, yapılıyor arkadaşlar. Yani çünkü ergenlik döneminde geçtiğinde biliyoruz ki birey kendisini çok bir şey, yani rahat bir şekilde ifade edebiliyor. Evet, e, çocuklara ulaşmak bizim için önemli burada arkadaşlar. E, yani çocuklara ulaşmanın bir yolu. Şöyle diyebiliriz aslında, e, çocuklarla oyun terapisi aracılığıyla onların doğuştan gelen e, içe, içe yönelimli, ileriye dönük, birlik kendini iyileştirici kapasitelerini çocukların kendileri olmak için serbest bırakacak bir şekilde açığa çıkarmak üzere oyun odasında çocuklarla birlikte olmaktır. Yani e, oyun odasına bir terapist, oyun terapisti ve çocuk girer. Aileler hani belli istisnalar dışında oyun odasına girmez arkadaşlar. Sonrasında oyun terapisi aslında çocuğun duygusal, davranışsal, gelişimsel problemler yaşayan çocuklar için e, tedavi edici en uygun müdahaledir. Yani bir çocuk arkadaşlar duygusal olarak, bedensel olarak, zihinsel olarak, psikososyal olarak bir problem varsa ki zaten bu problemi e, ailesinden geliyor olabilir. Yani hani problemin sebepleri hakkında birçok değişken olabilir. Ama çocuk bunu kendi hareketlerinde ve halinde gösteriyorsa e, burada oyun terapisi tedavi edici bir modeldir arkadaşlar. Burada üçlü bir ilişki var. Bu ilişki şöyle: çocuk, oyun ve yani çocuk, oyun ve ilişki. Burada oyun aracılığıyla biz çocukla bağ kurmaya çalışıyoruz. Terapötik, terapötik bir bağ oluşturmaya çalışıyoruz. Burada birinci kişi danışan, yani çocuk, üç ve on iki yaş arasındaki, ikinci kişi danışman ve üçüncü unsur da arkadaşlar oyun odası. Evet, danışan sorun ya da uyuşmazlık evresinde olabilir. Uyuş, sorun ya da uyuşmazlık evresindedir. Danışman ise her türlü uyumlu ve e, her uyaranı algılayabilecek yeterlilikte olan kişidir arkadaşlar. Ve onun görevi yani oyun odasını çocuk gelmeden önce kurmak, malzemeleri seçmek, malzemeleri yerleştirmek, sözel ve sözel olmayan tüm unsurları verimli bir şekilde kullanmak. Evet, oyun terapistinin içerik ve süreci e, yönetmek gibi bir görevi var, bir yetkisi var arkadaşlar ve bunu çok iyi bir şekilde yapabilmelidir. Oyun terapisi öncesinde e, çocukla ilgili aileden bilgi alır arkadaşlar. <clears throat> Çocuk gelişiminde oyun evrelerinin tanınması önemlidir. Yani oyunun da belli başlı evreleri vardır. Şimdi oyun nedir? Oyunun özelliklerine baktığımızda burada oyun zoraki olmaz. Yani oyun çocuğun doğasında vardır arkadaşlar. Haz verir çocuğa, eğlence unsurudur, özgürlük alanıdır. Oyun sembolik, anlamlı ve değişime açıktır. Ee, Oyuncular oyunda aktif rol alır, yani çocuk. Oyun gizli ya da belirlenmiş kurallarla oynanır. Ee, yani oyun odasındaki oyunun da hani bazen belli bir amacı olabilir veyahut bazen e, yani normal bir şekilde oynanabilir. Herhangi bir kuralı yoktur. Oyun pek çok alanla ilgili olabilir. İçinde gerçeklik unsurları barındıran oyunlar çocukluk döneminde oynanır.
Almış olduğunuz bu eğitimin E-Devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Çocuklarla çalışmanın çok, yani bir yetişkin duygularını ve ifadelerini hani rahat bir şekilde ifade edebilirken çocuk bunu ifade edemez demiştim. Ee, çocuklarla çalışmanın çok farklı yöntemleri olduğu gibi e, bize en çok yardımcı olan, en rahat e, duygularını ve düşüncelerini anlamam, anlamamızı sağlayan oyundur arkadaşlar. Oyun aracılığıyla yapılan danışmanlık sürecidir. Aslında bu bir terapi. Yani e, danışmanlık ve terapiyi yani içinde bulunduran bir süreç. Çocuklar danışmanlık alma, yani terapiye tek başına gelmezler arkadaşlar. Ya da hani ben öfkemi kontrol edemiyorum, kardeşimi çok kıskanıyorum şeklinde ifadelerle danışma, yani terapiye gelmezler. Aileler bunu fark eder ve aileler e, ço- yani çocuğuna bir şeyleri anlatarak, yani oyun terapisi veyahut bir psikolog ablayla görüşeceksin. Orada e, oyun odası olacak ve orada senin oynayabileceğin oyuncaklar olacak ve sen e, psikolog abla sana bir şeyler soracak. Sen de istediğin şeyleri psikolog ablaya sorabileceksin şeklinde çocukla konuşmak gerekir öncesinde. Çocuk için oyun ise yabancısı oldu, yani oyun odası, oyun terapisi, yabancısı olduğu birçok e, bili, bilinmeyenle dolu bir dünyada dış çevreyi anlamaya, onun e, olanaklarını keşfetmeye çalıştığı çok önemli bir davranış biçimidir arkadaşlar. Şimdi e, oyunun çocuğa katkılarına baktığımızda hoplama, zıplama, e, vurmayla, yani çocuk bu hareketleri yaparak motor gelişimi e, desteklenir. E, yani oyun esnasında üzülmesi, sevinmesi, kızması, ağlamasıyla duygusal gelişimi desteklenir. Konuşması, şarkı söylemesi, e, yani sayması, bunlarla dil gelişimi olur. Dil gelişimi desteklenir. İletişim kurması, diğer arkadaş hani oyunu tek başına oynamıyorsa veya hani çevresinde arkadaşları da varsa burada iletişim kurması, e, iletişimi sürdürmesi ve e, iletişimi bitirmesi onun sosyal gelişimini destekler arkadaşlar. Ve e, soru sorması, üzerinde sürekli durması, çocukları biliyoruz, çocuklar biliyoruz ki çok meraklıdır. Yani e, cevap verirsiniz ama arkasından bir üç dört defa daha aynı şeyi sorabilirler. O onların çok meraklı olduğunu ve keşfetmeye, e, hazır olduğunu gösterir arkadaşlar. E, sorun çözmesi, düşünmesi de e, bilişsel gelişimini destekler. Fark ettiyseniz oyunun bedensel, psikolojik, sosyal gibi birçok alanda e, çocuğu geliştiren ve destekleyen tarafları var. Evet, e, çocuklar herhangi bir sıkıntı yaşadığında içlerine atarlar arkadaşlar. E, korktuklarından ya da sorunlarının ne olduğunu bilmediklerinden bu duyguların içine sıkışıp kalırlar. Evet, çocuklar için kelimelerle iletişim kurmak oldukça zor bir durumdur. Oyunun tedavi edici etkisiyle arkadaşlar, çocuklar sorunlarının ne olduğunu ve bunu nasıl anlatacaklarını ve bu sorunlarının neden olduğu baskıdan kurtul, kurtul, kurtulmalarını sağlayacak şekilde nasıl çözüm bulacaklarını görürler. Evet, oyun çocuğun kendisini ifade etmesidir. Sonucu düşünülmeden eğlenmek amacıyla yapılan faaliyetlerdir. Hani bu genel olarak tanımladığımızda çocuğun deneyimlerle birçok şeyi öğrenmesi yöntemidir. Şimdi e, arkadaşlar şeyde oyun terapisinin oyun terapisinde kullanılan belli başlı kuram ve teoriler var. Oradaki bazı teoriler diyor ki hani oyunun belli bir amacı ve öğretisi olmalıdır. Ama bazı kuram ve teori diyor ki hani oyun e, gelişigüzel bir şekilde oynanmalıdır. Çocuğun istediği şekilde oynanması desteklenmelidir şeklinde iki farklı görüş var arkadaşlar. Oyun çocuğun işidir. Oyun bir uyumdur. Ee, oyun hayal ile gerçek arasında bir köprüdür. Çünkü çocuğun hayal dünyasını besleyen bir süreçtir arkadaşlar. Oyun sosyal oluşumun bir başlangıcıdır. Ee, oyun çocuğu iç dünyasına götüren bir faaliyettir. Çocuğun iç dünyasının aynasıdır. Çocuğun dili oyuncak, oyuncaklar kelimeleridir. Yani oyun çocuğun dili, oyuncaklar ise kelimeleridir. Oyun çocuğun sosyal ve ahlaki değerleri, değerleri öğrendiği bir alandır. Yani sosyal ve ahlaki gelişimini destekler. Birçok şey öğrenebilir onunla ilgili. Oyun çocuğa boşalım alanı sağlayan bir faaliyettir. Ee, oyun sonuçtan çok sürece odaklanan bir faaliyettir arkadaşlar kısacası. Şimdi burada baktığımızda daha sonrasında evet şimdi arkadaşlar burada baktığımızda çocukla terapötik ilişki kurmak çok önemli. Hani normal bir ilişki süreci değildir oyun terapisi. Burada e, terapötik ilişki kurmayı sağlamalıyız ve çocuğa şu mesajı vermeliyiz biz oyun terapistleri. E, söylediğin ve yaptığın her şey benim için çok kıymetli. Seni görüyorum, duyuyorum ve anlıyorum. Yani bu oyunun ilişki sürecinin temelidir. Temelini oluşturan unsurlardır. Yani söylediğin ve anlattığın her şey benim için çok kıymetli. Seni duyuyorum ve anlıyorum. Düşündüğün ve hissettiğin her şeye saygı duyuyorum.
Evet, burada oyun terapisinin tarihçesine kısaca bir baktığımızda, şimdi arkadaşlar hani e, mesela on ikinci yüzyılda, yani çok eskiye dayanı, dayanıyor oyun terapisinin tarihçesi. Kaşgarlı Mahmut e, müzik eşliğinde oynanan çocuk oyunlarından bahsetmiştir kaynaklarında. on yedinci yüzyılda Evliya Çelebi İstanbul Eyüp'teki oyuncak dükkanlarından bahsetmiştir. E, on yedinci yüzyılda yine Batı kaynakları Doktor John Dee günlüğünde çocukların evcilik oynadığından bahsetmiştir. on sekizinci yüzyılda Fransa'da ve İngiltere'de tarihi olaylarla ilgili oyun kartları, oyun tahtaları, yapbozlar, küçük alet çantaları, çeşitli objelerden bahsedilmiştir. Yani buradan şunu anlıyoruz. Yani bu on ikinci on yedinci yüzyıldaki yazarlar da hani çocukla ilgili belli belli bir noktaya odaklanmışlardır. Yani çocuğu gözlemlemişlerdir ve anlamışlardır ki çocuk için oyun ve oyuncaklar önemli. Evet, e, mesela arkadaşlar burada hani e, ark, ilk arkeolojik kalıntılarda e, şeyler hani oyuncaklardan nerede hani ilk görülmeye başlamıştır diye baktığımızda burada arkeolojik kalıntılar var e, ve yazınsal ürünler olarak ikiye ayırabiliriz. Yani arkeolojik kalıntılarda hani e, örneğin bu aklınıza hani öyle tasarlayayım. Hani bu kabaklardan oyuncak çıngırakları falan var. Hani o şekilde e, oyuncaklar bulunmuştur. E, sonrasında hani bebekler hani yine onların o şekilde yani o zamanları düşündüğümüzde yine hani tahtadan gibi bebekler de vardır. E, oyun masaları, oyun tahtaları çocukların oynaması için e, yani o kalıntılarda bulunmuş arkadaşlar. Evet, Türk tarihinde ise Nasrettin Hoca e, ve Karagöz ve Hacivat oyunlarını biliyoruz zaten. Hani orada da oyun, yani onlar e, oyunun tarihçesinde var. E, Milattan önce üç yüz seksen dört üç yüz yirmi iki yılları arasında filozof Aristoteles, yani bunu duymuşuzdur, felsefeden biliyoruzdur. E, şöyle bir şey demiş arkadaşlar, e, çocuğa oyun ve diğer meşguliyetler sağlanmalıdır. beş yaşına kadar çocuklar öğretime sokulmamalı ama onların e, bedensel ve zihinsel gelişimleri için çeşitli oyunlar aracılığıyla e, yani faaliyette bulunmaları sağlanmıştır şeklinde bir düşüncesi vardır. Hani öğretim derken hani eğitim eğitim olarak öğretimden bahsetmiştir. Ee, yine milattan önce e, filozof Platon şöyle söylemiştir. E, çocuğun eğitiminde beden ve ruh eğitiminin birlikte yapılmasını e, birlikte yapılmasını önermiştir ve çocuk oyunla büyümeli demiştir. E, bin dokuz yüz, bin beş yüz doksan iki bin altı yüz yetmiş yıllarında ise Romalı düşünür e, Quintilanus eğitim bir yaşından itibaren başlamalıdır. E, eğitim o şekilde olmalıdır ki çocuk büyüyünce okumaya ve yazmaya karşı bir isteksizlik oluşmasın, yani isteksizlik duymasın. Bunun için ilk eğitim oyun içinde ve e, oyun şeklinde uygulanmalıdır. Yani eğitimin e, temel amacının hani eğitimin e, oyun aracılığıyla yapılması gerektiğini söylemiştir.
Evet, Jean-Jacques Rousseau da arkadaşlar çocukluk döneminin sınırlandırılmış bir dönem olmadığını söylüyor. Çocuk toplumdan uzak bir yerde eğitilmelidir. Ev işleri aracılığıyla hesaplama işlerinin aşılanacağı öğretilir. Yani hani ev işlerine dahil olmasıyla veya sorumluluk almasıyla e, hesaplamayı öğreneceğini söylemiştir. E, ve şöyle demiştir: çocukları sevmeliyiz, onların oynamalarına izin vermeliyiz. E, oyun ve neşe onların doğal hakları ve ihtiyaçlarıdır şeklinde yorumda bulunmuştur. Evet, e, şeyde Froebel diye bir e, düşünür var. O da anaokul akımını başlatmıştır. E, altı yaş altındaki çocuklar için arkadaşlar, e, oyun çocuğun iç dünyasını yansıtan bir unsurdur. Yani iç dünyasını yansıtan bir ayna ve yetişkinlerle iletişim kurma aracıdır demiştir. E, yani yapılandırılmış oyunları burada o tavsiye etmiştir. Yani öğrenmenin yapılandırılmış oyunlar öğrenmenin en etkili yoludur şeklinde yorumlamıştır arkadaşlar ve oyunun bir amacı olmalıdır. Yani yapılandırılmış oyun derken arkadaşlar hani oyunun e, terapist tarafından belirli bir amacının olması ve o şekilde hani sürecini e, sürecinin yapılandırılması, yani çocuğun belli başlı isteğine göre değil de onu yapılandırmak, süreçlendirmek. Evet. Sonrasında ise Montessori vardır arkadaşlar. Belki duymuşsunuzdur. Yani Montessori de e, oyunun belli bir amacının olmasına yönelik e, yorumlarda bulunmuştur. Evet arkadaşlar, şimdi burada eğitim materyalleri ile çocukların öğrenmesine izin vermiştir. Yani oyunun belli bir amacı varsa onu öğrenmek için de, öğrenmesi için de hani e, belli başlı materyaller kullanılması gerekmektedir.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
E, oyunla ilgili arkadaşlar teoriler var. Hani bunlardan kısaca bahsedeceğim. Ayrıntısına girmeyeceğim çünkü e, zamanımız yetmeyebilir. Mesela klasik teoriler arkadaşlar on dokuzuncu yüzyılda ortaya atılmıştır. Bir de modern teoriler var. Bunu da, bu da yirminci yüzyılda ortaya atılmıştır. Ee, klasik teoriler arkadaşlar örneğin kendi içerisinde sınıflara ayrılmıştır. Ee, fazla enerji tüketimi teorisi, rahatlama ve dinlenme teorisi, yani adları ne kadar değişik fark ettiyseniz yine tekrar ederim.
Öncül deneme veya yetişkin hayatına hazırlık ve alıştırma teorisi, tekrarlama, e, rekapitülasyon teorisi, haz teorisi. Sonrasında ise e, hemen bir dakika. Evet. Bilişsel gelişim teorileri var arkadaşlar ama bir dakika. E, pardon, modern teorilerin içerisinde bilişsel teoriler var arkadaşlar. Bilişsel teorilerin içerisinde de e, değişik dönemler var. Yani alıştırmalı oyun, sembolik oyun ve kurallı oyun şeklinde de bilişsel teoriler de e, kendi içinde ayrılmıştır. Şimdi klasik teoriler arkadaşlar, yani farkı nedir diye sorarsanız bilişsel teorilerle. Klasik teori şunu söylüyor. Oyunun amacı ile ortaya çıkış nedeni üzerinde durmuşlardır. Yani oyunun belli bir amacı var ve ortaya çıkış süreci üzerine araştırıyorlar. Ve e, modern teorinin amacı da şudur arkadaşlar. Çocuğun gelişi, yani gelişimi üzerindeki etkilerinden bahsetmiştir. Klasik teorilerde ilk olarak fazla enerji tüketimi teorisi var arkadaşlar. E, İkinci olarak rahatlama ve dinlenme teorisi var. Üçüncü olarak öncül deneme veya yetişkin hayatı hazırlık ve alıştırma teorisi var. Dördüncü olarak tekrarlama, rekapitülasyon teorisi var. E, Beşinci olarak da haz teorisi var arkadaşlar. Modern teorilerin içerisinde de bilişsel teoriler, bilişsel gelişim teorileri, yani bu da üç aşamada alıştırmalı oyun teorisi, sembolik oyun dönemi ve kurallı oyun dönemi şeklinde sıralanıyor arkadaşlar. Evet, Vygotsky oyun teorisi, yani modern teoriler içerisinde psikoanalitik teoriler söz konusu. Bunların adını da zaten günümüzde duyuyoruz. Evet, oyun terapisinde çeşitli yaklaşım ve e, teoriler var arkadaşlar. Bunlar çocuk merkezli oyun terapisi. Yani burada e, bu Carl Rogers tarafından ortaya atılmıştır ve şunu söylüyor. E, danışan merkezli, yani çocuk merkezli teoriye dayanmaktadır. Burada hani önemli olan çocuktur. Çocuğun oradaki duyguları, düşünceleridir. Yani burada e, danışman, terapist çocuğu yönlendirmemelidir arkadaşlar. Çocuğun kendisi, e, yani kendi kendini yönlendirebilmelidir. Burada e, danışman bir öğretmen, denetimci, yönetici, oyun arkadaşı, kurtarıcı gibi e, durumlarda olmamalıdır arkadaşlar. Sadece yorumlayıcı ve açıklayıcı e, olarak nitelendirilebilir. Gestalt oyun terapisi var arkadaşlar. Sonrasında Adleryan oyun terapisi var. Ee, çocuk merkezi oyun terapisi neden söyledim diyorsam, çünkü diyorsanız yani, çünkü orada arkadaşlar hani e, şeylerde, terapilerde genelde çocuk merkezli oyun terapisi kullanılmaktadır. E, üçüncü olarak Adleryan oyun terapisi, analitik oyun terapisi söz konusu.
Onun dışında da teoriler kısmında başka var mı söylemek istediğim? Psikodinamik oyun terapisi var, bilişsel davranışçı oyun terapisi, deneyimsel oyun terapisi, filyal oyun terapisi söz konusu. Fark ettiyseniz birçok e, terapiler var yani oyun terapisiyle ilgili ve Montessori'nin oyun kuramı söz konusu arkadaşlar. Yani modern e, terapilerde, modern teorilerde pardon dokuz tane şey var. E, teori var, kuram var ve hani bunların hepsi de yani çocuğun oyundaki durumunu anlatır ve hani oyun esnasında kullanılması gereken teoriler. Yani tabii bu her terapistin benimsediği kuram ve teori farklıdır. Şimdi bunu kısaca geçtim, yani özetledim. Ben önemli olan kısma gelmek istiyorum. Oyun odası materyalleri var arkadaşlar. Yani hani oyun odası özellikleri, bunu merak edeceğinizi düşünüyorum açıkçası. Çünkü oyun odasında neler olması gerekiyor, nasıl olması gerekiyor. Ee, şimdi oyun odası özelliklerine baktığımızda arkadaşlar, oyun odasına baktığımızda sıradan toparlanmış oyuncaklarla e, hazırlanan bir oda değildir arkadaşlar ilk olarak. Yani belli bir e, şeyi vardır, dizaynı vardır arkadaşlar. Sadece e, oyun terapisi yapmak için hazırlanmış olan bir odadır. Çocukta ilk etkiyi oluşturan, hani ilk e, izlenimi oluşturacağı için kritik bir etkiye sahiptir. Sıcak, güvenilir, içinde rahat ve özgür hissedebileceği bir atmosfere sahip olması gerekir arkadaşlar. İçeride yaşananların, yani içeride yaşanılanların, çocuğun söylediklerinin duyulmayacağı bir yerleşimde ve yapıda olması gerekir. Yani konuşulanlar, hani ikisinin de söyledikleri dışarıdan duyulmaması gerekiyor arkadaşlar. Çocuk kendini rahat hissetmeli ve içerisindekiler ona duyarlı olmalıdır. Çocukta, çocuklar burada olan her şeyi alabilirsin, kullanabilirsin e, mesajını alabilmelidir oyun odasında. Yani hani annelerin o kontrol edici e, durumunu oyun oda, hani kontrol edici yetkisini oyun odasında e, oyun odasında olmamalıdır. Yani çocuk kendisinin kontrol edildiğini düşünmemelidir veya öyle bir histe olmamalıdır. Çocuğun duyguları e, üşüdüğünde kazağını giymesine benzer şekilde olmalıdır. Yani e, onu çok rahat bir şekilde ifade edebilmelidir. Veyahut hani onun ihtiyacını karşılayabilecek şekilde olmalıdır. Penceresi olmayan odalar tercih edilebilir arkadaşlar. Yani hani havalandırması tabii ki olacak. Ama hani pencere olduğunda çocuk dışarıya çıkıp hani dışarıya bakmak isteyebilir, dikkati dağılabilir veya dışarıdan izlenildiği e, hissine kapılabilir. O yüzden penceresinin olmaması e, tavsiye edilir. Tabii ki hani bu mümkün olmayabilir. Evet, hani pencere varsa da içeriden perde takılması gerekmektedir.
Evet, e, şimdi çok büyük ya da çok küçük değil arkadaşlar oyun odası. E, otuz beş metrekare bir oyun odası idealdir. doksan metrekare oyun odaları üç ya da beş kişilik gruplarla yapılacak oyun terapileri için uygundur. Yani hani gruplarla da oyun terapi, yani belli sayıda çocuk olur, yani çocuk olacak o odada. Hani onlarla yapılan şeyler de uygun. Grup terapileri de uygun arkadaşlar. Evet, e, burada tek yönlü aynalar kayıt için kullanılabilir arkadaşlar, kullanılmalıdır. Oyun odasında küçük bir tuvaletin olması gerekli. Yani hani oda içerisinde çocuğun yani tuvalet ve lavabonun olması lazım. İhtiyacı olduğunda hani uza, kapıdan çıkıp gitmemeli ve oyun odasının içerisinde olduğunda daha rahat bir şekilde ulaşabilmelidir. Ee, yalnız tuvalet alışkanlığı sırasında, yani hani biz çocuğu tanımadığımız için arkadaşlar, alışkanlığını bilmediğimiz için hani o sırada aile üyesinden birisinin olması, ebeveyni veya yakın olması önerilir. Evet, e, şimdi oyun odasının her iki duvarında da raflara ihtiyaç var. E, bu rafların oyuncaklarla düzenlenmesi, düzenlenmiş olması gerekiyor ve hani çok yüksek olmaması gerekiyor arkadaşlar. Orta yükseklikte olması gerekiyor ki çocuk onlara rahat bir şekilde erişim sağlayabilsin. Yuvarlak bir masa öneriliyor ve üç yetişkin boyutunda sandalye olması önemlidir. Yani hani sandalyeler ne çok büyük ne de çok küçük, hani orta boy sandalyelerden olması önerilir.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.